Evet, e, şimdi devam ediyoruz efendim. Siyasi Parti Genel Merkezlerinde milletvekilliği mesaisi sürüyor, liste çalışmaları. Ne dedik biraz önce de on sistemi. E, bu sistemle, bu tahsille birlikte e, sistem değişti. O yüzden ortak liste e, önem kazandı. Bu habere geçeceğiz ama önce Sertaç Murat Koç'a Yüksek Seçim Kurulu'na gideceğiz. Zaten dakikalarda herkes yok. Ne zaman gideceğiz Yüksek Seçim Kurulu'na? E hadi Sertaç'a bağlanalım o zaman Deniz. E, Sertaç Murat Koç bize Yüksek Seçim Kurulu'ndan imza sürecine dair ayrıntıları aktarsın ve oradaki havayı. Sertaç.
Evet, seçimlere artık tam kırk altı gün kaldı diyebiliriz ve on dört Mayıs Pazar günü Türkiye hem on üçüncü Cumhurbaşkanı'nı hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yer alacak yirmi sekizinci dönem milletvekillerini seçecek. E, tabii dün bu seçim takvimi açısından önemli bir gündü ve Yüksek Seçim Kurulu'nda e, yine yoğun bir mesai vardı ve seçmenlerce aday göstermek isteyen isimler isimlere ilişkin oy verme, yüz bin imza toplama süreci dün akşam saat yirmi itibariyle sona erdi ve on bir ismin yarıştığı bu yüz bin imza toplama sürecinde iki isim, Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce ve Ata İttifakı'nın adayı Sinan Oğan ipi göğüsledi diyebiliriz ve oy pusulasındaki yerleri de garanti oldu ve oy pusulası on dört Mayıs Pazar günü yapılacak seçimlerde Cumhurbaşkanı adaylığı için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Memleket Partisi Başkanı Muharrem İnce ve Ata İttifakı'nın adayı Sinan Oğan'dan oluşacak diyebiliriz. Bu artık resmi gazetede de yayınlandı bugün itibariyle ve dün Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Ahmet Yener de buna ilişkin bir açıklama yapmıştı. Peki bundan sonra takvim nasıl işleyecek? Bugün itibariyle resmi gazetede geçici Cumhurbaşkanı adayı listesi olarak yayınlandı bu saydığım dört isim. Ve ardından yarın saat on yediye kadar e, bu isimlerin herhangi birine yapılacak itirazlar için de bir süre başlamış durumda ve yarın saat on yedide bu itiraz süresi de sona erecek ve Yüksek Seçim Kurulu otuz Mart'ta e, bu itirazları inceleyecek ve karara bağlayacak ve otuz bir Mart günü e, kesin aday listesi resmi gazetede yine yer alacak ve hemen ertesi gün bir Nisan günü de bu adayların oy pusulasındaki yerlerinin belirlenmesine ilişkin Yüksek Seçim Kurulu'nda bir kura çekimi yapılacak. Tabii e, önemli tarihler var seçim takviminde. E, yine anımsanacağı üzere seçmen listesi bunların en önemlilerinden bir tanesi ve yirmi Mart'ta askıya çıkmıştı seçmen listeleri ve iki Nisan'da inecek askıdan. Yani iki Nisan'a kadar e, seçmenler adres değişikliği beyanlarını da e, İlçe nüfus müdürlüklerinden giderek bizzat yapabilecekler diyebiliriz. Ve üç Nisan'da da seçmen listeleri kesinleşmiş olacak askıdan indikten sonra. Tabii ittifakları da ilgilendiren bir tarih var, yine önemli tarihlerden. İttifak yaparak seçime girecek siyasi partilerin e, ittifak protokollerini geçtiğimiz günlerde teslim etmişlerdi. Ancak ittifaktan ayrılmak isterlerse bunun için de son tarih altı Nisan olacak ve sekiz Nisan'da da ittifak e, yaparak seçime girecek partilerin ittifakların oy pusulasındaki yerlerinin belirlenmesine ilişkin kura çekimi yapılacak ve yine en önemli köşe başlarından biri milletvekilliği aday listeleri. O da partilerce en geç dokuz Nisan'a kadar Yüksek Seçim Kurulu'na e, teslim edilmek zorunda. Yüksek Seçim Kurulu'nda bugün de bir mesai var ve önümüzdeki dakikalarda Yüksek Seçim Kurulu yine seçime ilişkin kararlar almak için toplanacak diyelim. Biz de burada takipte olacağız. Yeni gelişmeler oldukça aktarmayı sürdüreceğiz diyerek yeniden sözü Ankara'dan, Yüksek Seçim Kurulu'ndan size bırakalım Ela.
Evet, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözleri böyleydi. Kılıçdaroğlu'na H D P üstünden yüklendi. Ee, tabii Cumhurbaşkanı Erdoğan Adıyaman'da temeli attı ama ayrılmadı bölgeden. Orucunu e, oradaki depremzedelerle, vatandaşla birlikte açtı. İftar programında da yine birkaç mesajı vardı Cumhurbaşkanı'nın.
İnşallah bu ay boyunca sizlerin daha fazla yanında olarak Ramazan'ı buruk geçirmemeniz adına elimizden gelen gayreti göstereceğiz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Adıyaman'daydı. Depremzede vatandaşlarla iftar yemeğinde bir araya geldi.
Devlet millet omuz omuza vererek tam bir seferberlik ruhuyla bu zor günlerin üstesinden hep beraber geleceğiz. Deprem bölgesinde hayat tamamen normalleşene kadar belediyelerimiz faaliyetlerine devam edecek.
Erdoğan'ın gündeminde kentsel dönüşüm vardı. Çabalarımızın engellenmesine göz yummayacağız dedi.
Ne birilerinin aşırı taleplerinin, ne gürültü patırtı yapanların, ne de ideolojik taassupla hareket eden marjinal çevrelerin kentsel dönüşüm çabalarımızı engellemesine göz yummayacağız.
İftar programından sonra otobüsle havaalanına hareket eden Erdoğan, güzergah üzerinde bulunan vatandaşlar için otobüsü durdurdu. Sohbet etti, çocuklara oyuncak dağıttı. Erdoğan daha sonra uçakla Adıyaman'dan ayrıldı.
Sevgiyle selamlıyor. Tekrar geçmiş olsun diliyoruz.